Evet, çıkış yolu bulacağız bu bölümde arkadaşlar.
Gel.
Maden dağı dumandır.
Oğlum bura var ya %100 o şeyli yer. Yılan garının olduğu yer %100.
Hmm.
Ya öpüşürüz, yılanlığı kalmasın.
En son mağarada...
Vallahi bu yılan garı bildiğin yılan garlardan değil, haberin olsun. Şu tünel genişliğinde bir şey.
Oha, o kadar derece yani.
Severim, severim tomburları.
Yani
<laughs>
İkiniz sığmazsınız işte tünele.
Oğlum nereye gidiyoruz? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Çıkış mı arıyoruz? Şuraya gidelim lan, şurada karanlık.
Çıkış bulacağız.
Bence sağ tarafa gidelim o yüzden.
Burada eğilince ne oluyor ya? Bir şey olmuyor. Suyun altına girmiyoruz.
Bence yaratıktan kaçıyoruz.
Bilmiyorum artık nereden alır.
Yaratık Halit'ten kaçsın ya. Özellikle kadınsa. Burada iki tane ergenle gidiyoruz anasını satayım.
Diyor.
<laughs>
Yılan garı da neymiş ya?
Sizi salarım.
O benim yılanımı gördü mü?
Salarım ikinizi karın üstüne. <laughs> Tamam işte. Karı bizden kaçar. Ne güzel yeri yapmışlar ama altyapısını kötü yapmışlar ya. <laughs>
Yo, güzel olmuş. Beğendim yani.
Su basmış. <laughs>
Ya arkadaş <laughs> su basmış diye.
Oğlum duvarların köşesinde siyah siyah bir şeyler görüyorum sanki. Duvarın oradan biri geçiyor gibi. Siz de görüyor musun?
Yo.
Yok ya, niye kafasına şişiyorsun, dur ya.
<laughs> Burak öbüründe de garip garip yaratıklar görüyorum dediydi. Ben o kadar gezdim, bir tane görmedim.
E gördün işte sen. Ben senin yayınından baktım, kırmızı kırmızı önünde dikiliyordu.
O hiç korkunç değil ki onlar. <laughs>
Tipi korkunç değil zaten. Ben tipinden korkmuyorum ki. Aniden önüme çıkıyor işte.
Aniden şeyi bozuyor.
Burada gidiş yok.
Radarı bozuyor işte.
Nereye gidiyorsun? Burada yok gidiş.
Yılan garı neredesin yılan garı? Salayım mı kobrayı üstüne? <laughs>
Bence daha demin sağa döndük ya, dümdüz gidelim buradan.
Tamam gidelim hadi.
Burada yer yok. Yok değil mi?
Buradan sağa dönüp geri gelmiştik.
Oy.
Adam nasıl koşuyor ya?
İlerisi karanlık ya.
Ulan hiç de yiyecek miyecek bir şey de bulmadık.
Bu geçen el ben nasıl bayıldım koridorda biliyorsunuz mu? Bu arada geçen el iki tur oynamadık, o devamıymış. O şifreye girdikten sonrakinin devamıymış.
Tam devamı zaten iki turda orası bitmiyor ki. Onun devamı öyle devam ediyor. İşte ışıklar söndürüyor.
O burun çekme gibi bir ses sizden mi geldi?
Yok.
Kadir abiden geldi.
Buranın üst katı var beyler.
Oradan
Bir yerden üst kata çıkış olması lazım.
Bak da. Aha bu ne lan?
Kıyafetimize su girmiyor iki de lan.
Önden gidiyor. <laughs>
Yaratık buradadır diye tahmin ediyorum. Bir ıslık çalalım.
Ha üst kat.
Yok kimse. Ha üst kat gel. Orada kapı var mı diye bakmaya geldim peşinden. Evet o kadın burada herhalde. Bebeğim ben geldim bebeğim.
Dur la.
bebeklerin görünmedi bebek gelecek günlerimize göreceğiz.
<laughs> Bebeğim kocan geldi.
<laughs> Yavrum yılanı mı geldi?
<laughs> Burada iki tane yılan elinde gezen arkadaşla geliyorum ben. <laughs> Bunlar yılan elinde geziyor.
Kaç kat amına koy, çık çık bitmiyor.
Tam ben diyecektim amına koyayım ya.
<laughs>
Ha Allah'a şükür bitti. O ne lan? Düğme Ulan
Durun lan bekleyin, ihtiyar var burada, yetişemiyor size. O ne lan?
bastım.
Ben de bastım.
Bilmem bastım ama. Aha burada bir bulmaca gibi bir şey.
Aha bulmaca var bulmaca.
Kapı mı var burada?
Evet IQ'su yüksek arkadaş.
Arkamı...
Ha. Bu düğmeye bir daha bas bir.
Şimdi
Bas bir düğmeye.
Yo.
Bozuk bozuk. Yılan geliyor.
Ha. Ha, nasıl geçeceğiz o kapıya?
Bir kere bas lan. Bas bir. Yok. Aa.
Aşağı ineceğiz ya.
Merdivenden inmenize gerek yok bu arada.
Öyle yapıyorum zaten. Ben de buradan attım.
Atlayın. Ulan bir yaratık çiziyormuş üstüne atlıyormuş.
Aman Allah'ım.
Altıma sıçarım buradan.
<laughs> Başım döndü aman ha.
Oğlum bu map çok gerici ya.
Evet ya, şapur şupur şapur şupur.
Vallahi benim en gerildiğim maplerden.
Bir de adam çişi gelir lan bunda şırıl şırıl.
Bilmiyorum ben bokum diyorum.
<laughs> Aman salıverme.
Vallahi yaratık çıkarsa geldiği gibi dışarı çıkabilirsin. <laughs>
<laughs> Belki kokudan kokudan kaçar lan. Bir yerde şalter gibi bir şey mi var acaba?
Bir çıkış yolu bulun.
Bilmiyoruz, bakacağız şimdi.
Na ben dağı
Olanı del olur, del olur, kadiri yalı.
Arkada bırakıyorlar beni ya.
Oo.
Benim enerjim niye az ya?
Çok içiyor.
Sanki bu yönden geldik mi? Buranın ne var?
Yok la, burası değişik.
Vallahi nereden geldik, ne oldu karıştı. Böyle bir geniş alana çıkmadık biz ya.
Yok yok. Evet, şu an farklı yere geldik. Ama mekan 10 numara işte ya.
Bu asmayaymış, iyiymişti.
Evet, iki taraflı yol var. Nasıl gidiyoruz? Orada gidiş yok, burası hiç gitme.
Bence bura başladığımız nokta.
Ya sağ ya sol.
Sağda selamet vardır, gidelim.
Hadi bakalım. Uf.
Üf, manzaraya bak be.
<laughs>
Bir şey var burada.
Soldan geldik biz.
Hadi bakalım 0-1'i takip ediyoruz.
Sağdan mı geldik?
Ben arkandayım lan. Neyi takip ediyorum ben?
Bura kapalı. Yo, sağ var.
Sen 0-2'sin Halit. <laughs>
Ha, sol sonunda gel.
Bir şey kovalasın ya. Bence çok az heyecanlı oluyor.
Ya dur bir. Kovalar da acele etme.
Ya 6.
Valla benim en eğlendiğim bölüm şu 10 kere faillediğimiz ikinci kattı.
bölümdeyiz lan.
Daha bulmaca çözeceğiz.
Benim kafam basmaz ki bulmacaya.
Kesin basmaz.
Basar mı?
Basar.
Niye?
Basacak.
Burada bir şey yok.
Basmalı.
Ay aman.
Maden dağı duman.
Bunu lan ne kadar yüksek yapmışlar. Burası yere batan sarnıcı gibi bir yer mi?
Tam derinlik ya. Buradan mı geldik lan? Burada şey.
İleride bir parlama oluyor.
Ben de öyle gördüm. Oyunun şeyi.
Merdiven bulduk ya. Orada bir şey var. Buton var, çalışmıyor. Onu aktif etmemiz gerekiyor. Öyle gitmedik, karanlık deliğe gittik mi ya?
Biz buradan bu yönden geldik bu arada. Arkamıza bakın. Gittiğimiz yönden geldik daha demin.
Acaba başka bir yerde de merdiven var mı?
Aslında girdik
Halit abi biz bu yönden geldik. Arkamıza bak. Hatta böyle geniş yoldan geçmedik dediydik.
Değil mi?
Bak. Bu yönden geldik. Merdiven bu tarafta. Ama biz sağdan mı geldik soldan mı işte sıkıntı o.
İşte o sıkıntı.
Öyle devam et işte ya. Böyle bir yere gelmedik ama. Buton gibi, şalter gibi bir şey var herhalde.
Biz soldan geldik. Şuraya gidelim. Şu kolondan hatırladım.
Halit.
Buraya hiç gelmedik. Şurayı bir kontrol edelim. Boş lan burası, tamam.
Bir şey yok.
Soldan devam.
Halit kayboldu bu sefer ya.
La Halit abi geldiğimiz yöne geri gitti ya.
Bence bu yönden hep bir şey bulacağız gibi.
İnşallah.
Ya da bir şey bizi bulacak bu yönde. Deyip tıkandık ama. Oğlum bura başladığımız yer mi lan?
Senin peşine gittiysek %100 <laughs> başımıza bir şey gelecek.
<laughs> Ne? Ha ben ne diyecektim? O hani sen dedin ya Burak bayılmış herhalde krizden bayıldı diye. Orada ben krizden bayılmadıydım. <laughs> Benim envanterde geçen elden kalma acı içki varmış dedim şunu bir deneyeyim. <laughs> Bir içtim karakter öldü amına koyayım.
<laughs>
Size ıslık çaldım, sizi görüyordum, siz şifre deniyordunuz, hiçbiriniz de görmediniz beni.
Halit de beni izliyormuş. İnsan kafayı bir çevirir ya. Arkada adam can çekişiyor, biz şifre giriyoruz.
Dedim hiçbir şey demeyeyim de biraz korksunlar, yaratıklar sansınlar.
Biz şifre giriyoruz. Arkada <laughs>
Halit abi sola doğru gittiydi en son.
Burak ölüyor.
Evet.
Vallahi bak buralarda saklanma yerleri var. Kesin buralarda başımıza bir şey gelecek.
Net bir şey bizi kovalayacak da.
Hiç yiyeceğimiz de yok ya. Bir şey var üzerimde.
Bir şey buldun mu?
Buldun bir şey.
Ha şöyle kocaman nak.
<laughs> Yara.
<laughs> Bir bok bulamadım, bir bok yok.
Burada bir şey yok. Buranın sağında. Biraz sağda hiçbir şey yok. Sağı komple kontrol ettik. Soldan geldik, mecbur geri merdivene döneceğiz. Bir şey var demek ki bak buradan.
Mehmet ara sıra eğilin diyor. Suyun derin yerleri var diyor.
Yok ki derin de.
La Mehmet abi spoiler verme Mehmet abi.
Belki de spoiler vermiyor.
Yani.
Olsun. Yanlış spoiler'da doğru spoiler'da vermesin.
Şu ışıklar yansıma belki delik mi oluyor, bir delik mi var?
Vallahi ben de onu diyecektim. Acaba bir şey mi ima ediyor?
Lan o kadar yerde delik mi arayacağız?
Merdiven burada. Bence bir merdivene gitmeden şu kalan sağ tarafa da bir bakalım, belki bir şey var.
Bakalım.
Sol taraf değil miydi ya?
Ha.
O düğmede bir şeyler var. Hepimiz birer kere mi basacağız? Ne yapacağız?
Yok lan.
Şu merdivenin altına bir iyice bakmak istiyorum.
Şu merdivenin arkasında bir şey olmasın.
Yok yok.
Keşke şuradan bir şey kovalasa.
Dur oğlum. Ne olmasın istiyorsun ama? <laughs>
Yılan. 3 eldir bir şey kovalamıyor, 2 eldir.
İşte bulmacalı bölümler, bu boklu bölümler.
Önümüze yaratık çıktı ya işte.
Bu arada en boktan bölüm geçen bölümdü ya.
Kırmızı.
En boktan.
He.
Oğlum ayak sesinizden korktum lan.
Ya dur, yeşil yanıyor. Bir kere basınca yeşil yanıyor herhalde. Yok, aynı renk yanıyor.
Bir şey yok ki bana. Biz buraya gelip karşı tarafa geçmemiz lazım buraya.
Buradan öteye geçemiyoruz.
Karşıda bir kapı var, kırmızı bir kapı.
Ben de onu gördüm.
Çıkış orası olmasın.
Aa, tuşun rengi değişiyor la. Bir ışıklarınızı kapatsanıza.
Evet, bak. Mor oldu, bas. Aç, gel.
Aa.
<laughs> Kafa bastı ya da. <laughs> Tamam, dur, burada da var.
Dedim renk değiştiriyor dedim.
Bekle. Bekleyin orada.
Vanalara vana vana vana.
Bekle.
Bana vana vana.
Bence 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Vanaları çevirin.
Buradaki
Hep kırmızı.
Kırmızıdan 9 tane var.
boyaların bir anlamı olmalı.
Bence bu 9. Bekle bekle.
Kırmızı, evet.
Kırmızıdan 9 tane var, 9.
Çevir.
Dur.
Kırmızı 9.
Mavi 1, 2.
2.
Mavi 2 yönüne çevrilecek.
Hatta 3. 3, 3.
Mavi 3 mü?
3. Bir de tavanda var.
Yeşil 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4.
5 tane. 4 tane. 5 tane bir de yerde var. Başka yerde var mı? Yok. 2 orada var.
1.
Yok.
3, 4, 5.
Lan kırmızı 1, 2, 3.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9. Yeşil 1, 2, 3. Lan 6 taneymiş yeşil.
Tamam.
Tamam, gelin.
Gel. Ya muhteşem zekamla. <laughs>